Merhaba millet, ben Mr. Deer. Bugün ilişki sonrası toparlanma ve o duygusal yoksunluğa karşı neler yapabiliriz? O toksik eski ilişkiye dönmeye çalışmanın o duygusal savaşıyla nasıl baş edebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Bugün mükemmel bir manzaradayız ve ben inziva tatilindeyim. Evet dostum, bir önceki yayınlamış olduğum yemek vlogumda bahsettiğim gibi inziva tatilindeyim ve konumuz da aslında bununla alakalı. Normalde her yıl 2 hafta ile bir ay arasında bir inziva tatiline çıkarım. Çünkü ya İstanbul'un yoğunluğundan sıkılmışımdır, işlerden bunalmışımdır ya da toksik bir ilişkiden çıkmışımdır, kafa dinlemeye gelmişimdir. Yaklaşık 2 ay önce 8 aylık ilişkim bitti. Ve benim için gerçekten çok önemli bir ilişkiydi. Çünkü kesintisiz ve net duygularımı paylaşabildiğim 8 aylık mükemmel bir ilişkim geçti ve çok fazla ders çıkarttım. Çok fazla kendimi tanıdım, ne vermek istiyorum, ne almak istiyorum, bunları çok iyi görebilmemi sağladı ve yalnızlığımı çok sevdiğimi ve bir kadınla uzun vadede aynı evi paylaşamayacağımı öğrenmiş oldum mesela. Ya bu işin şakası aslında. Yalnızlığıma karşı mükemmel derecede bir alışkanlığım olduğunu fark ettim. Okey zaten çünkü yıllardır yalnız yaşıyorum ama zaten anlaşamadığımız, alma verme dengesinde uyumlanamadığımız şeyler yüzünden kendisiyle aynı evde yaşamak pek de güzel olmadı benim için ama bir şekilde bunu tecrübe etmek güzeldi ve şunda okeyim bundan sonra %100 evlilik kararı vermediğim bir kadınla aynı evi paylaşmayacağım. Evet, dediğim gibi konumuz bugün ilişki sonrasında toparlanma, kafayı dinleme, yani yas süreciyle alakalı. Yas dediğimiz konu nedir? Yas ağlayıp zırlamak mıdır? Her zaman değil. Yas dediğimiz şey ilişki bittiği zaman niye bitti, ne oldu, neleri görmezden geldim, neleri fazla abarttım, ilişkilerde beklediğim şey ne, verebileceğim şey ne, istediğim şey ne, verdiğim ya da istediğim şeyler mantıklı şeyler mi? Bunları düşünebileceğin mükemmel bir zaman dilimidir. Ve bu seneki yasım 3 ay kadar uzadı. Biraz zor bir süreçten geçiyorum ama yaşadığım yasın sadece %20'si son ilişkimle alakalı. %20 benim küçümsediğim için değil, son 10 sene içerisinde hayatımdan geçen onlarca, yüzlerce kadına kıyasla sadece 3 defa yas sürecine girdim ilişkiden sonra. Onlardan bir tanesi de buydu. %20 ilişkimle alakalı %80'lik kısım, ben geçen sene Ekim ayında bir trafik kazasında annemi kaybettim. Sonra vücudum duygularımı kapattı. Erteledi, işime ve hayatıma devam etmeye çalıştım. Bir süre sonra ertelediğim ve bastırdığım duygular patladı ve hani yasa girmek zorunda kaldım. Sonra zaten ilişkimde bir şeyler kötü gitti vesaire derken Bu benim kafayı yeme sürecim Ocak-Şubat gibiydi. Sonra zaten ilişkim kötüye gidince Nisan sonu Mayıs başı gibi ayrıldım ve inziva tatiline çıktım. O konu hakkında çok fazla konuşmayacağım. Evet, o da bir yas. Birini kaybetmek, bir ebeveynini kaybetmek, onun ölmesi de bir yas gerektiren bir şey ama o konuyu çok anlatabilecek ne cesaretim var ne de bu konuyu kabullenmiş ve çözmüş olmadığım için anlatabileceğim bir şey değil. O yüzden benim yaşadığım yas biraz daha farklı ama ben daha çok ilişkimde yaşadığım yastan bahsedeceğim ve sana da onlar üzerinden tavsiye vereceğim. Şimdi ilişkilerde genelde ilişki bittiği zaman erkekler genelde yas tutmayı pek sevmezler. Zaten genelde çok fazla duygularını da paylaşmazlar. Çok yakınlarındaki can ciğer kuzu sarması oldu, dertleşebildiği bir iki arkadaşına derdini anlatabilir. Ve genelde hiçbir şey olmamış gibi ayrılık olduğu anda hemen kendi gece kulübüne atıp yeni birilerini bulmaya ve abur cubur kısa süreli ilişkiler yaşamaya çalışır. Yani yasını bastırır, duygularını bastırır. Peki sonra ne olur? Ne olacak? Bir süre sonra o duygular patlayacak. Yaşadığı kısa süreli ilişkiler o da yaşayabilirse, yoksa sadece koşturup kendini yoracak. O zaman daha büyük bir patlama yaşar ama kısa vadeli yaşadığı abur cubur ilişkilerin içindeyken şunu diyecek. Bir yerden sonra o duygusal yoksunluk gelecek. O özlediği anılar aklına gelecek ve o yoksunluk patlayacak ve diyecek ki ya bu kadınlar hepsi kısa vadeli cinsellik için birlikte olduğum kadınlar. O benim işte evlenebileceğim, mutlu olabileceğim kadındı gibi bir düşünceye de girip geri dönmeye de çalışabiliyor ama geri döndüğünde o yasını tutmuş ve hayatına devam ediyor oluyor. Erkek bunu görünce daha da yıkılıyor. Çünkü o orada beni bekliyor zannediyor. Hayır, kimse kimseyi beklemeyecek. Bir ilişki bittiğinde herkes yollarını ayırır. Arkasına bakmadan devam etmesi gerek. O yüzden de erkek daha çok yıkılır. Peki kadınlarda nasıl oluyor? Kadınlarda genelde en çok görülen ilişki bittikten sonra 2 ay, belki 3 ay, belki biraz daha fazla ağlıyor. Yasını tutuyor, ondan sonra daha sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Ha, bazı kadınlar yok mudur? İlişkisi bittiği anda hemen abur cubur ilişkiler yaşayıp hayatı devam ediyormuş, çok mutluymuş gibi hissetmeye çalışan kadınlar olmaz mı? Olur. Onlarda da dediğim gibi bastırılan yas bir yerde patlar ve eski sevgilisine dönmeye çalışabilir ya da eski sevgilisinin profiline falan girip kafasını karıştırmaya çalışabilir. Bunların yanı sıra kadınlarda gördüğümüz bir farklı olan da şu, ilişki içerisindeyken yas tutma olayı kadınlarda vardır. Ya bu evrimsel olarak bir psikolojik olarak baktığımız zaman mantıklı diyebileceğimiz bir şey ama bir ilişkinin tarafı olarak ya da toplumsal olarak baktığımız zaman
Orospu çocukları. İpnenin evladı.
diyebileceğimiz bir şey. Çünkü ya sen yasın içindesin. Karşı taraf her şey iyiymiş, mutluymuş gibi gösteriyorsun. Vermeyi azaltmaya, hani alma verme dengesinden bahsediyorum. Vermeyi azaltmaya ve almayı sürdürmeye devam ediyorsun. Ama ilişkide kendini bitirip son yoluna devam ediyorsun. Ya da ilişki içerisindeyken yeni birini bulup devam ediyorsun. Karaktersizlik. Bir de şu da var. Bazen erkeklerde şu oluyor. O benim için ilişkisini bıraktı, bana geldi. Ben çok değerliyim o zaman. Bir kadın ilişkisini bırakıp sana geliyorsa geçmiş olsun, sana da aynısını yapacak.
O yüzden bu kulağına küpe olsun. Ben özelim, ben mutluyum gibi düşünme. O kaçmak için sana tutundu ve yarın bir gün aynısını sana yapacak. Cinsiyetlerde böyle farklılıklar olabiliyor. Peki yas sürecini nasıl yönetebiliriz ve yas süreci nasıl olmalı? Biraz da ondan bahsedelim. İlişki bittiği zaman iki taraf vardır. Bir, yani giden taraf, iki kalan taraf ya da terk eden ya da terk edilen de denebilir. İki taraf vardır. İki tarafın da aşağı yukarı aslında yapması gereken şey şu: bir analiz etmek. İlişkide alma verme dengesinde problem yaşanan yer neydi? Gereğinden fazla taviz verilen, gereğinden fazla görmezden gelinen şeyler nelerdi? Ya da uymayan şeyler nelerdi? Ya da en başta bunlar görülebilir miydi? Belki bunları düşünüp bir analiz edilebilir. Ama ince nüanslar var. Şimdi terk eden taraf ya da giden taraf olduğun zaman biraz daha zordur. Yani ben yaşadığım birçok toksik ilişkiyle birlikte hani iki tarafı tecrübe ettim ve giden taraf olmak biraz daha cesaret isteyen, biraz daha sorumluluk isteyen ama yas tutma konusunda kafanın daha az karmaşık olması gibi olguları olan bir taraf. Şimdi ilişkiyi bitiren tarafsan zaten aşağı yukarı şeyi bilirsin. Yani ilişkide problemler neydi? Çünkü sen bu cesareti göstermişsin. Onları unutmaman lazım. Hani ben bu ilişkiyi şunun için bitirdim ve şunun için bana uymuyordu, istemiyorum mu net olarak düşünmediğin takdirde bunu çözemezsin ve bedensel ve duygusal yoksunluk geldiği zaman beyin hep geri dönmek ister. Hep o mutlu olduğu, dopamin salgılayabildiği, bedensel yakınlık kurabildiği, duygularını rahatça yaşayabildiği anları hatırlar ve oraya dönmek ister. Bitiren tarafsan zaten neyi yüzünden bitirdiğini biliyorsun. O yüzden onlara odaklanarak ve onların devamında problem olan şeyleri biraz daha görüp ne istiyorum, ne istemiyorum mu biraz daha iyi düşünerek o analizi daha kolay yapabilirsin. Ama kalan taraf olmak, bak orası çok zor. Yas süreci biraz daha karmaşık durumdadır. Çünkü evet diğer taraf kadar ilişkide problemlerin olduğunu biliyordur. Ama bardağı taşıran son damlanın ya da ilişkinin gerçekten paramparça olması ya da bitmesini sağlayan şeyin ne olduğunu tam olarak bilmiyordur. Bak evet problemlerin olduğunu biliyordur. Ama bunlar çözülebilir, yapılabilir, uyum sağlanabilir. Bir ortasını bulup kurtarabilirdik gibi hayallere düşme ihtimali daha fazladır. Ya o durumdaysan eğer yapacak bir şey yok, seni istemedi ve bitti. Yani kalan taraf için bir öfke ortaya çıkabiliyor fazlasıyla. Çünkü egosu sarsılıyor ve diyor ki o beni terk etti. O beni insan yerine koymadı. O beni hani köpek çekti bana gibi bir öyle olmasa bile öyle bir psikolojiye girebiliyor ego kırıldığı zaman kalan taraf. Ama şunu düşünmen lazım. Yani Bak devam etseydi çözülebilir miydi? Belki, ama diğer taraf buna inanmıyordu. Diğer tarafın mutsuzluğu sana da bulaşacak, daha büyük problemler yaşayacaktın ve daha kötü hissedecektin. Ne güzel işte. Kendine, sana, ilişkiye, bu güzel şeylere saygı duymuş ve kötü olmadan bitsin demiş. O hayal dünyasına girmeye çalışmak yerine gerçekten problemler neydi? Ben neyi vermeye çalıştım? Ve verdiğim şeyler hakikaten mantıklı mıydı? Bunu düşünmek lazım. Çünkü daha önce çok mükemmel bir kırılma yaşadığım bir terk edilmem vardı benim. Üniversite zamanındayken. Bir ilişkim olmuştu. O da uzun sürmüş. Hatırlamıyorum şu an çok fazla ama mesela onda şöyle bir şey vardı. O beni terk etmeye kalktığında ben ona çok yalvarmıştım. Yapmayalım, etmeyelim, düzeltiriz, ederiz falan filan. Bugünkü kafadan baktığım zaman az çok haklıymış. Çünkü almada vermede büyük bir hata var. Ben vermeye çalıştığım şeylerin aslında onda bir karşılığı yok. Şunu fark ettim. Şöyle anlatayım ki ne kadar saçma olduğunu anlayabil sunmaya çalıştığım şeyleri. Düşün ki işte ilişki bir şeyleri paylaşmak, ortak bir şeyler yapmak ya. Düşün ki biz bir araba yapıyoruz, tamam mı? Ama arabanın motoru benim vermem gereken bir kısım diyelim. Motoru koyamıyorum ben arabaya. Araba oluşmuş, kaporta falan her şey okey ama arabada motor yok. Yani dışarıdan baktığımda araba araba ama maket gibi bir şey metaforik olarak. Ya diyor ki ya Dia, bu arabanın motoru yok. Ben diyorum ki bir şey olmaz ya, seven adam her şeyi yapar, sırtlarız ya gerekse çekeriz tonluk arabayı. Neden? Ya da işte iteriz. Ya o bana diyor ki ya Dia, bu araba binip gezebileceğimiz formatta değil. Maket bu, bize yük. Gitmiyor, devam etmiyor. Bunları yapmak sana da bana da zarar verir diyor. Ben diyorum ki hayır, seven adam yapar. Neyi yapar? Mantıksız, amacı o değil. O zaman el arabası yap. Niye tonluk arabayı sırtlanıp götürmeye çalışıyorsun? Ya işte o zaman içinde olduğumda çok mantıklı gelmiyordu ama artık baktığım zaman şunu diyorum. Bir erkek olarak ortaya koymam gereken hiçbir şeye sahip değilim. Ve kadına sadece yalvararak hayali ve mutlu etmeye uğraşmışım ben. O yüzden kalan taraf olduğunda ya da terk edilen taraf olduğunda böyle bir aydınlanma yaşayabiliyorsun bazen. Ya ince nüans farklılıklarının içinde yapılması gereken şey şu. Beyin o duygusal, o fiziksel yoksunluğa düştüğü zaman kendine şunu hatırlat. Başka insanlar da vardı. Başka bir hayatta mümkün. Evet, onunla güzel şeyler yaşadık, güzel şeyler geçirdik ama geride kaldı. Devam etmem lazım deyip kendini kontrol etmen lazım. Çok fazla duygusal müziklere girilmesini tavsiye etmem. Ayrılık sonrasında. Yas sürecinde çok mantıklı değil yani. Ortaokul çocuğu değilsen. Ha ben dinliyor muyum? Ben dinliyorum çünkü Dediğim gibi benim yasımın %80'i annemle alakalı ve özellikle ergenliğimdeki şarkıları dinlemek hoşuma gidiyor. Böyle rapleri falan. Çünkü o zamanları hatırlamak hoşuma gidiyor. Benim yaşadığım süreç daha farklı bir süreç. Belki dediğim gibi bir gün bunları konuşabilecek ve çözmüş duruma gelirsem konuşuruz. Ama dediğim gibi ilişkiden çıktığın zaman arabeske girmek yok. Düşün, analiz et. Neyi doğruydu, ne yanlıştı, neyi görmezden geldim, neyi gereksiz yere verdim, neyin karşılığı yoktu. Bunları düşün. Sonraki ilişkilerinde sana yardımcı olsun bu bulduğun şeyler. Ve sonrasında yapman gereken şey şu: no contact, her yerden iletişimi kesiyorsun. Tekrar görüşmeye çalışma, cinsellik olarak olsa bile bunu yapma. Bir ilişki bitmişse nedenleri vardır. Bitmiş bir ilişkiyi devam ettirmek anlamsızdır. Hani aynı iş yerinde de aynı okuldaysan ve görüşmek zorundaysan bir daha zorunda olarak bulunacağın ve kafana göre çıkamayacağın ortamlara sevgili yapmamalısını tecrübe etmiş olursun. O artık cepte olur zaten. Onun için dediğim gibi eski fotoğraflara bakmamaya çalış. Aşırı takıntılı ve unutması zor, travmatik bir ilişkiyse senin için bütün fotoğrafları sil. Bütün sana onu hatırlatan eşyaları çöpe at ya da dağıt. Onlardan kurtulabildiğin zaman zaten yası tam olarak kabullenmiş ve bitirmiş olacaksın. Evet, onları dağıtırken, verirken ya da fotoğrafları silerken elin titreyecek ama yapacak çok da bir şey yok. Kurtulmak için, hayata devam etmek için bunu yaşaman lazım. Emin ol hayatında birçok kez bunu yaşayacaksın belki ama bir sonrakilerde bu kadar duygusal tepki vermeyeceksin. Onun yanı sıra çok fazla hayatında zaman kaplar sonuçta ilişki. O kapladığı zamanı, hani yan yana olduğunuz zamanlar değil, yanında olmasa bile kafanda kapladığı yer için kendine meşguliyetler bulabilirsin. İşte sporla ilgilenebilirsin, kitap okuyabilirsin, tatile çıkabilirsin, kafa dinlersin. Ben de şu anda yaptığım gibi. Hayatta bir şeyleri değiştirmeye çalışırsın. Bir süre kafanı toplayıp yasını tuttuktan sonra yeni insanlarla tanışabilirsin ama öncesinde hani biraz kafayı dinledikten sonra yakın bir zaman içerisinde şöyle bir ay sonra falan belki de bir iki hafta sonra yeni sosyal ortamlara girmeye çalışıp yeni insanlarla tanışabilirsin ama bu sevgili olmak için değil. 6 ayın üzerinde bir ilişkin varsa ya da işte daha uzun bir iki senelik bir ilişkin, hop diye 3 ay sonra yeni birini bulma. Bekle, kısa vadeli ilişkiler yaşayabilirsin ya da duygusal bağ hemen kurmaz. Zaten duygusal bağ kurabilmen için bir iki ay, özellikle bir erkek için söylüyorum, bir iki ay, 3 ay geçmiş olması lazım. O yüzden bir dur, bir toparlan, bir kafan dinle, yeni insanlarla görüşebilirsin ama hemen duygusal bağ kurmaya çalışma. Çünkü rebound ilişki yaşayabilirsin ve bu çok kötü bir şey hem senin için hem de yeni bulduğun insan için. Rebound ilişki nedir? Yara bandı ilişkisi, yani çekilen duygusal yoksunlukla yeni birini bulup onunla vakit geçirerek acını bastırmak. Bunu yapma. Yapma dostum, çünkü dediğim gibi bastırdığın duygular bir yerde patlar.
Evet dostum, anlatacaklarım bu kadar. Anlattığım şeyleri değerlendirebilirsin, feedbackler verebilirsin, yorumlarda beni değerlendirebilirsin. İşte şu konuda sana katılıyorum, şu konuda katılmıyorum ya da daha önce yaşadığım bir ilişkide bunları yapmıştım ya da ben şu an yas sürecindeyim ve bunları yapıyorum gibi fikir ve düşüncelerini yorumlar kısmında benle ve diğer izleyicilerle paylaşmanı istiyorum. Ben Mr. Deer. Başka videoda görüşene kadar bay bay.